Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep birlikte Block Craft 3D oynayacağız arkadaşlar. Bugün Block Craft 3D'de biraz daha kendimizi yenileyeceğiz. Şöyle şurada bir tane kutu varmış arkadaşlar. Ne çıkacak? 5 elmas çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Başka kutu falan varsa arkadaşlar alalım. Şöyle kamera değiştirelim. Bir tane daha kutu var arkadaşlar. Çatının tepesinde de var arkadaşlar bir tane daha kutu. Bunlar da 6 tane elmas çıktı arkadaşlar. Nasıl çıkacağım ben oraya arkadaşlar? Zıplamıyor. Arkadaşlar çıkılmıyor ki oraya ya. Neyse arkadaşlar biraz daha bir şey yapalım arkadaşlar. Yer değirmeni yapalım arkadaşlar şöyle şuraya. Nereye yapalım? Bura olmadı arkadaşlar. Şuraya. Tamam arkadaşlar buraya yapalım. Şimdi 3 like gelmiş arkadaşlar bu videoya. O yüzden ben de 3. bölümünü çekeyim dedim arkadaşlar. Şunu yapayım arkadaşlar hemen. Daha çok varmış arkadaşlar ya. Şu an bizden gidiyor arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar yer değirmeni önemli. Arkadaşlar hep kuzenlerimle video çekiyorum. Biraz da kendim video çekeyim arkadaşlar. Zaten her gün beni arıyorlar Fatih video çekeceğiz mi diye. Yani biraz da kendim çekeyim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ama mesela yani işimiz bu değil. Şimdi değirmen yapmak konumuz.
Hadi. Dur, dokunmuyor arkadaşlar. Ne dokunmuyorsun ya? Şu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Dokundu. Dokun ya. Hadi az kaldı. Ha dokun işte. Dur şu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Hı. Şu tarafa geçeyim arkadaşlar. Hadi dokunsana kardeşim ya. Ya köylü dibimde ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar şöyle yapamıyorum ki ya. Arkadaşlar dokundum. Tamam arkadaşlar oluyor. Tamam. Oho. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada biraz sessiz kalabilirim. Kardeşim hadi dokun ya. <laughs> Arkadaşlar burada işimiz bitiyor sanırım. Az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. O ay var. Ay yavaş yavaş batıyor galiba arkadaşlar. Hareket ediyor ya. Ondan. Hadi. Gecenin körü arkadaşlar ya. Bir yapamadım arkadaşlar. 5 dakika olmuş. 5 dakikadan beri bununla uğraşılır mı ya? Of hadi dokun artık. Dokunsana. Arkadaşlar ya. Dokun dokun. Arka bu ne ya? Hı.
Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar ben şunu yapıp öyle geleyim bari. Arkadaşlar sonunda yaptım ya. 5 elmas verdim ya. Köylü almışım. Bu ne ya? Arkadaşlar biraz sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar, yer değirmeni bir değirmenimiz oldu Allah'tan yani. Merdiveni de yok ki bunun. Beşinde bir şey de yok. Bu ne? Ev arkadaşlar, kulübe ev. Kaleye girebiliyor muyum? Aha merdiveni var arkadaşlar vallahi kalenin. Çıktım. Arkadaşlar kaledeyim. Şu an buradan her tarafı gözetleyebilirim. Şöyle ekran büyütemiyor muyum? Arkadaşlar 5. bölümde tabi like'lar gelirse bomba gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani bu bölüm biraz sıkıcı olabilir ama 5. bölüm var ya, efsane olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, 2 dakika sonra videoyu bitiririm ben. Ne güzel bir şey de yok ki. Her şeyi yapmışım. Neyse arkadaşlar, ben bazı şeyleri sonra da yaparım. Şimdi şunu yapmaya çalışsam zaman yetmez. O zaman arkadaşlar biraz gezinelim, dolaşalım. Değil mi? Böyle çık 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 çık. Ya bari at çıksa önüme de ata binsem arkadaşlar, değil mi? Neredesin at? Neredesin oğlum? Arkadaşlar sanki şurada at gördüm.
Yok arkadaşlar, yok. Neyse arkadaşlar, ben eve gideyim. Köyüme. Çık. Hadi. Arkadaşlar neredeyim ben ya? Arkada kaldı köy, dur. Arkadaşlar köyüme geldim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videonun devamı için 4 like istiyorum arkadaşlar. İnşallah 4 like gelir yani. Gelmese de zaten çekmem. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Nereye gitti ya aman.